İyi günler. Bugün çıkarma işlemiyle ilgili problemlerimize devam edeceğiz. Birinci sorumuza başlıyoruz. Bir hayvanat bahçesinde 392 kuş vardır. Kedilerin sayısı kuşların sayısından 159 eksiktir. Bu hayvanat bahçesindeki kuşların ve kedilerin toplam sayısı kaçtır? Şimdi hayvanat bahçesindeki kuş sayısı belli. Kaç? 392. Kedilerin sayısı kuşların sayısından kaç eksik? 159. Önce kedilerin sayısını bulalım. 392'den 159'u çıkartalım. 2'den 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası oldu 12. 12'den 9 çıktı 3. Burada kaldı 8. 8'den 5 çıktı 3. 3'ten 1 çıktı 2. Demek ki kaç tane kedi varmış? 233. Kedi sayısıyla kuşların sayısının toplamını bulacağız. Ne yapıyoruz? 392 ile 233'ü topluyoruz. 392 tane kuş vardı, 233 tane kedi vardı. Toplayalım. 2, 3 daha 5 eder. 9, 3 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 1, 3 daha 4, 4, 2 daha 6. Demek ki toplam hayvan sayısı ne kadarmış? Kedilerle kuşların toplamı 625 taneymiş. Evet, ikinci problemimize bakalım. Bir çiftçi birinci tarlasından 432 kilogram, ikinci tarlasından 195 kilogram domates toplamıştır. Domatesin 192 kilogramını salça yapmak için ayırmış ve kalanını pazarda satmıştır. Çiftçi domatesin kaç kilogramını pazarda satmıştır? Burada yapacağımız işlem önce ne kadar çiftçinin ne kadar domates aldığını bulmak. Birinci tarlasından 432 kilogram almış. İkinci tarlasından 195 kilogram almış. 432 ile 195 ne yapıyoruz? Tabii ki topluyoruz. 2, 5 daha 7. 3, 9 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 1, 4 daha 5. 5, 1 daha 6. Demek ki çiftçi toplamda ne kadar domates almış tarlalarından? 627 kilogram. Bunun ne kadarını salça için kullanmış? 192 kilogramını salça için kullanmış. 627'den 192 ne yapıyoruz? Tabii ki çıkartıyoruz. 7'den 2 çıktı 5 kalır. 2'den 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 12'den 9 çıktı 3 kalır. Burada kaldı 5. 5'ten 1 çıktı 4 kalır. Demek ki çiftçi ne kadarını pazarda satmış? 435 kilogramını pazarda satmış. Evet, son problemimize bakalım. 553 sayısının kaç fazlası 912 eder? 553'ün üzerine ne kadar eklersek 912 eder. Bunu bulmak için 912'den 553'ü çıkarıyoruz. 2'den 3 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası oldu 12. 12'den 3 çıktı 9 kalır. Burada kaldı 0. 0'dan 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası oldu 10. 10'dan 5 çıktı 5 kalır. Burada kaldı 8. 8'den 5 çıkar 3 kalır. Demek ki kaç eklememiz lazım 553'ün üzerine? 359 eklememiz lazım. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.